Bugün gene oyun oynayacağız arkadaşlar. Evet, geçtim. Bosna Hersek'i bul diyor. Bosna Hersek burada. Andorra, Andorra. Andorra heh, buradaydı. Almanya. Bazen böyle hızlanmak zorunda kaldığımda kafamda şey unutabiliyorum diye konuşmamam lazım. Yani bunu açık konuşuyorum. Kimse Hollanda, Bulgaristan, Ukrayna, Macaristan, İsviçre, Liechtenstein. Ya bunlar kolay ya. Danimarka çıktı. Kıbrıs çıktı da Kıbrıs'sa İtalya, Norveç, Kuzey Makedonya abi biraz şey yap yani Arnavutluk, Moldova, Kosova, Fransa, İsveç, Letonya, Sırbistan. <laughs> Yani bunu bilemeyen. İzlanda, İrlanda, Litvanya, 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 San Marino, Slovenya, Karadağ, Finlandiya ve bitirelim arkadaşlar. Bir dakika içerisinde hepsini bildim. Yani aslında hepsini bir çırpıda bilirdim. Ama işte böyle sorularda böyle sorulu. Böyle videolar gelecek, hatta bir video daha geliyor arkadaşlar. Hadi bakalım.